Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Satranç 2 videosu çekeceğiz arkadaşlar. Satranç 1'i hatırlıyorsunuzdur. Herkes çok beğenmişti. Biz de Satranç 2'yi çekelim dedik. Öncekinde biliyorsunuz ki yenilmiştim ama şimdi artık satrancı daha iyi öğrendiğim için belki bu sefer babamı yenebilirim. Şimdi öncelikle ne olur ne olmaz yeniden satranç nasıl dizilir ona anlatmak istiyorum. Bu arkadaşlar piyon. Piyonları böyle önlere doğru koyuyoruz. Ve şuradaki A1'e beyazlar gelir. Mesela şu H8'e de siyahlar gelir. A ve A8'e. Bunlar her zaman önde olacak. Geride olmayacak arkadaşlar. Tam 8 tane piyonumuz var. Ondan sonra arkadaşlar bunlar da kale. Bunlardan da 2 tane var. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya koyuyoruz. Bunlar da atlar. Bu atlardan da 2 tane var. Bir tanesini kalenin yanına, diğerini de kalenin yanına koyuyoruz. Bunlar arkadaşlar fil. Bunlardan da 2 tane var. Bunları da atların yanına koyuyoruz. Bu vezir. Bundan bir tane var ve kendi rengine koyuyoruz. Yani beyaz beyaz böyle. Bu da arkadaşlar şah. Oyunda her zaman bir tane olan şey bu. Taş bu arkadaşlar. Eğer bu taşınızı karşı takıma yedirirseniz kaybediyorsunuz. Mesela bu kadar taşınız var ama eğer karşı takım bunu taşlarıyla yerse maalesef oyun bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de taşlar nasıl oynanır ona geçiyoruz. Hem de oynayacağız. Oyunu arkadaşlar ilk önce beyazlar başlar ve beyazlar eğer bir tane taş, ben bu taşa dokundum. Hemen oynuyorum. Ve taşlar ve piyonlar ilk oynayışlarında iki kare gidebilir ama bir dahaki oynayışında iki gidemez. Bir gidebilir. Evet, ben buraya gittim, sıra babamda. Bu da arkadaşlar ben şimdi atı oynayacağım. Bu at arkadaşlar. At böyle her yere L şeklinde gidebilir. Buraya gidemez. Çünkü burada piyon var. Ama eğer bu piyon siyah olsaydı bunu yer yiyebilirdim. Burada buraya gelebilirim. Ya da buraya gelebilirim. Yani bu iki seçenekten bir tanesini seçeceğim. Ben buraya gelmek istiyorum. Ve eğer ben böyle mesela yaptığımda babamın taşı burada değil burada. Hop böyle yerim. Evet.
Buraya mı oynadın?
Evet. Sen de oynadın şimdi.
Yok, sıra bende.
Baba sen bunu oynatmadın mı?
Sen oradan buraya geldin ya.
Baba hayır, ben arkadaşlarıma anlatıyordum.
Tamam, o zaman burada mısın, burada mısın?
Şuradaydım.
Tamam, şimdi oyna. Hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi piyon düz gider dedik ya. Düz gider ama çapraz yer. Mesela ben bu atım yerine başka birisini oynarsam, mesela bu piyonu oynadım. Babam böyle piyondan çapraz gelip beni yiyebilir. O yüzden buradan kaçıyorum. Artık babam beni yiyemez. Şuna bir kare oynattım. Bu arada arkadaşlar daha çok satranç veya başka video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Baba sen hangisini oynadın?
Şöyle.
Tamam. Arkadaşlar şimdi fil nasıl oynanır? Fil arkadaşlar çapraz gider. Zaten bunu böyle oynamamdan anlamışsınızdır. Böyle filin yolunu açtım. Böyle geldim. Ama böyle yapıp böyle yapamazdım. Ya da böyle yapamazdım. Evet o sıra sende. Ay pardon, buraya da. <laughs> Bu arada arkadaşlar satranç bildiğimiz oyunlardan değildir. Bu satranç çok zeka gerektiren bir oyundur. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şu hazır iki piyon arka arkaya eklen size şey yapayım. Mesela ben atla eğer bunu yersem babam da böyle gelip beni yer. O yüzden ben bu piyonu yiyemem. Çünkü piyonu yersem atım gider.
Taşların puanlarını da söyle istersen.
He. Evet arkadaşlar bu taş yani piyon 1 puan, at 3 puan, fil 3 puan, kale 3 puan, vezir 9 puan, şah sonsuz puan. Şimdi sıra bendeydi herhalde.
Hı hı.
Tamam, ben buraya gelirsem de babam beni böyle yer. Çünkü burada at var. O zaman şöyle de gidemem. Nasıl gitsem acaba? Şöyle gideyim. Evet, şu an bir tehdit altında değil atımız. Evet, babam yine benim atımı tehdit etti. Neyse ben bari bunu kaçırayım. Başka oynayacak taşım olmadığı için yani başka bir şey yapamam.
Neyse.
Evet arkadaşlar, ben filmi bir kare geri yapmak istiyorum çünkü benim bir fikrim var. Bu arada arkadaşlar burada mesela ben diyelim ki atla kaleyle şahı sıkıştırdım. Ona arkadaşlar şah deniyor. Ama eğer artık şahın kaçacak bir yeri yoksa ya da koruyacak bir adamı yoksa mat deniyor. Böyle türlü türlü matlar vardır. Mesela benim en iyi bildiğim mat çoban matıdır. Çoban matı gibi arkadaşlar bir sürü mat vardır. Baba sen oynamış mıydın ya?
Hı hı, oynadım, şunu oynadım.
Tamam. Ben böyle hep babamın piyonunu tehdit ettim. Ve ben de babamın piyonunu böyle yiyorum. Evet, ikimiz de şu an bir puan aldık. Uzun bir oyundan sonra. Şunu ben şöyle bir oynamak istiyorum. Seni tehdit ettim. Evet, atı oynadım. Şu an iki at yan yana. Evet, babam oynadı. Ve maalesef arkadaşlar aslında ben babamın filini yiyeceğim ama bu piyon da benimkini yiyecek. O zaman ben neyse tamam, en iyisi fili yemek için plan yapmayayım. Madem beni yiyecek bir taş yok değil mi? Tamam. Pardon, beni yiyecek taş varmış ya, orada vezir varmış. Veziri görmedim. Neyse, o zaman madem oynayabiliyorum ben de böyle geri kaç. Başka çarem yok çünkü arkadaşlar.
Şah.
Evet arkadaşlar, babam nasıl şah yaptı size gösteriyorum. Babam böyle şah yaptı arkadaşlar. Ama benim ya kaçacak bir yerim var ya da vezirimden diyebilirim. Ben vezirimden, hatta dur şaha dokundum ben değil mi? Tamam, o zaman şahı oynayayım. Evet arkadaşlar, at artık şahımı yemez. Böylece daha oyun bitmedi.
Güzel çevirme. Evet. Bir atlan. Arkadaşlar ben şu ana kadar bir atlan bir piyon aldım. Babam da 4 tane taş aldı. 3 piyon bir kale.
Şunu oynadım.
Tamam. Ye baba beni.
Ama vezirini görmedim.
Ne?
Vezirini yiyeyim mi? <laughs>
Evet tabii canım. Ben vezirimi kimseye yedirtmem.
Evet, kaç.
Kaç kaç. Daha fazla kaçamıyorum.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Öyle oynayalım.
Acaba piyonu yesem mi yemesem? Allah çok fena bir hata yaptım dedim ve babam filmi yedi. Baba aslında seni böyle yapıp yiyecektim ama şimdi sen fil olduğun için beni böyle çaprazdan yenebilirsin. O yüzden seni başka türlü yenmeye çalışacağım. Yok burası da olmaz. Burası olur mu?
Orası mı?
Tamam burası olur. Uygundur.
Şah.
Nasıl? Ha çapraz. Buraya gidersem acaba olur mu ya? Veziri yerim ama bu piyon da benim vezirim yer. Tamam o zaman ben bari şöyle kaçırayım.
Bir saniye o zaman şöyle yapıyoruz.
Tam kaçtı. Bu senin şu filini yiyip vezirimi rahat şey yapmak istiyorum ama vezirimi kıpırdayacak yeri kalmadı. Kalmadı.
Şah ve mat.
<laughs> Bir dakika, koruyacak bir taşım yok mu ya gerçekten?
Üzgünüm.
Ya oğlum sen kaç tane taşı yedin ya? Bir sürü piyon yemişsin.
Evet.
Kale yemişsin, fil yemişsin, at yemişsin, daha bir şey kalmamış zaten.
Şimdi de şahı yiyeceğim.
Tek vezir kaldı yani yemediğin.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Maalesef yine kaybettim. Ama belki bu satrançın üçüncüsü de gelir. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.